Merhaba arkadaşlar. Bugün beraber ne yapıyoruz? Bugün beraber Granny mi oynuyoruz? Hayır. Crafting and Building mi oynuyoruz? Hayır. Bunu oynuyoruz. Ne bilmiyorum. Ne bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar, short videomu izlediyseniz Leon çıkardık. Kutudan Leon çıktı arkadaşlar ya. Ben onun uzun videosunu da yayınlarım. Arkadaşlar. Ben onun uzun videosunu da yayınlarım. Böyle oldu, ne oluyor? Aa, bunlar geldi, hop. İyi. Bu mu yani? <laughs> Play. He. Bunu yapacağız işte. Abiniz Baba Piro. Pardon, sen bir çık şuradan. Kalem 34 tane. Evet, 5 tane yaptım. Hadi başla Mern.
Hadi PUBG Mobile'da savaşmaya gidelim.
PUBG Mobile oynayacağız ama savaşmayacağız. Var mısın?
Nasıl yani?
Buradaki WoW modunu bilmiyor musun?
Bir dakika. Çıktım arkadaşlar. Ya bunu böyle yapın. Ha, onu bu şimdi ne yapacağız? Ha, geri zekalıyız. Uy! 10 tane. 24 tane kaldı. Hehehe. Arkadaşlar, bu arada ben onun videosunu çektim. Oradan yaptım. Ama arkadaşlar videosu birazcık sürmedi. Sürmedi. Sürmedi yani. Bakalım kaç tane topladık. Hop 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 hop. 20 kaç tane toplamışız? 10 tane. Bir bölümde 10 tane toplamışız arkadaşlar. Bu ne? Ve belki ben bunun şeyini yüklerim. Böyle oynarız.
Ben niye size bu reklama... Ben onu... Ya bu nasıl oyun? <laughs> Oyun dedim. Woo! Arkadaşlar o oyunda ilk defa oynayacağım. Vay canına. Bakalım kaç tane olmuş. 20 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. 12. Oy, 4 tane kaldı. Bakmadım bu arada. Zihinden yaptım. Şaka yaptım, baktım. Var canına. İyi bok yedim. Ablacım siktir ya. Kapa bir şurayı. Patladı. Aman. Teşekkür. Teşekkür bir eke. Bir seke. Bısakı. Bız akı. Ne yapıyorum ben şimdi bunlar lan? Money money money. Money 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 money. Honey honey money. Bunlarla ne yapıyorum bilmiyorum ama öğreniriz sonraki bölümlerde. Ablacığım yani. Bakımda olan da varsa bu ızlasayn. 54'ünü yerleştiriyoruz.
Don't matter. Hold on. Ooh, ooh. Oh, hold on. Ooh, ooh. Oh, shoot. Do you see that?
İyi bok yedi ama.
Oh my gosh, that's crazy.
Gitti yok. <gasps> Ankara Messi. Ankara Messi. İyi bok yiyorum. Ya şu reklamları da bir atın atın ya. Ya şu reklamda da bir oyun olmasın olmasın. Yellow tabii ya. Red ya. Red. İyi bok yedin. Biriktireceğim. Biriktirmek var mı yok? İlla ki koyuyorsun. Çok saçma sapan bir oyun.
Hadi PUBG Mobile'da savaşmaya gidelim.
PUBG Mobile oynayacağız ama savaşmayacağız.
Ya arkadaşlar bir dakika.
Var mısın?
Nasıl?
Başladı Brawl Stars. Topuk mu? Arkadaşlar. Bu video bu kadar olsun. <laughs> 3 2 1. Her gündeki çıkışımız gibi elim yaşlı değil. Her gün çıkışımız gibi Geronimo.